Bunlar uluslararası düzeyde yayınlanan makaleler. Uluslararası makaleler şeklinde uluslararası dergilerde yayınlamaktayız. Uluslararası katılımlı olarak gerçekleştirildi. Düzenleme kurulu başkanı olarak ben bulunuyordum. Zamanda değerli sanatçılarının gelen hocalarımıza, yurt dışından, yurt içinden gelen katılımcılara buradaki Uluslararası Fizyolojik Bilimler Derneği'nin web sayfası. Bu web sayfasında Fizyolojik Bilimler Derneği'nin kuruluş amacından tüm dünyadaki fizyolojik bilimlerle ilgili organizasyonların çatı kurulu, öğretimle alakalı faaliyetleri daha da geliştirmek, ileri düzeye taşımak için bir akademik kurulmasına karar verdi. Ve bu akademi içinde ilk defa olarak 3 Nobel ödülü alan bilim adamı. İnternet ne zaman gelecek? Bu şey, bu dernek başkanı da tam yapıyor şurada. Evet,
İlk defa değil mi hocam?
evet.
Türkiye'de.
Üniversitemiz tarafından desteklenen ve uluslararası düzeyde desteklenen onlarca proje gerçekleştirilmiştir.
Toplantı yapıyor musunuz online ya da şeyde?
Zaten şöyle, bu akademi daha yeni kuruldu. Tüm dünya ülkelerinin Fizyolojik Bilimler Derneği'nin üye olduğu bir kuruluş. İlk defa bu uluslararası dernek bir Fizyolojik Bilimler Akademisi kurulmasını kararlaştırdı. Ve şu anda 3'ü Nobel Ödülü sahibi olmak üzere 30 tane değişik ülkelerden, ki bunların 4'ü Amerika Birleşik Devletleri, 3'ü İngiltere, 2'si Japonya ve diğeri de farklı ülkelerden ve dediğim gibi şimdilik 30 tane üye seçilmiş bulunmaktadır.
Ülkemizi de şu anda ben temsil etmekteyim. Tabii bu demek değildir ki bu sayıyla sınırlı kalacak. Muhtemelen gelecekte de bu şekilde farklı isimler bu akademiye üye olabilecektir. Akademinin en önemli faaliyeti tüm dünyadaki fizyolojik bilimler alandaki gelişmeleri hem eğitim öğretim bazında hem de araştırma bazında yönlendirmek, topluma fizyoloji bilimini tanıtmak, ilaç geliştirilmesinde çok önemli bir bilgi kaynağı oluşturmakta. Bu bakımdan tabii akademinin gelecekte çok önemli fonksiyonu göreceğine inanmaktayım. Bu başarı elbet kişisel olarak ben bunu küçümsemek istemiyorum. Bu Fırat Üniversitemizin, ülkemizin bir başarısıdır. Bu tabii başarının altında yatan birçok önemli sebep vardır. Öncelikle çok çalışmak, fedakarlık, genç arkadaşlarımızın tabii olağanüstü gayretleri. Yıllar önce tabii bizim asistanlık dönemimizde yurt dışına gitme imkanımız çok kısıtlıydı. Ama ona rağmen birçok fedakarlığa katlanarak yurt dışında gerekli eğitimimizi gerçekleştirdik ve halen de devam etmekte bu ilişkilerimiz. Sonuç itibariyle yoğun bir 40 yıllık mesainin, çalışmanın ürünü olarak tabii ki dünyadaki böyle bir akademiye üye seçiminde görev almak elbette üniversitemiz için gurur verici bir tablo ortaya çıkarmak. Fizyoloji insan fonksiyonlarını inceleyen bir bilim dalı. Tabii tıp temel bilimlerinin en önemli alanlarından biri olarak mutlaka hekimlik mesleğinde yeri doldurulamaz bir öneme sahiptir. Aslında fizyoloji sadece tıp fakültesinde değil, bence diğer bilim alanlarında da, sosyal bilimlerde, mühendislik bilimlerinde hatta okutulması, öğrenilmesi gereken bilgiler içermektedir. Çünkü sonuçta herkesin odak noktası insan olduğu için insanın beyin dahil, en başta tabii beyin çok önemli organımız. Onun dışındaki sistemlerimizin de nasıl çalıştığının bilinmesi, normal olarak insan organizasyonunun anlaşılması zannediyorum diğer bilim dallarındaki arkadaşlarımızın da ufuklarını açacak, başarılarına katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum. Uluslararası düzeyde 100'ün üzerinde çalışmamız bulunmaktadır. Bunlar birçoğu uluslararası dergilerde yayınlanmış bulunmaktadır. Tabii çok sayıda yine uluslararası kongrelerde sunulmuş bildirimiz mevcuttur. Halen de dediğim gibi Özellikle TÜBİTAK destekli 4 tane şu anda arkadaşlarımızın, benim de yürütücü olarak bulunduğum proje yürütülmektedir. Gelecekte yapılacak çok önemli faaliyetler.